Canlar merhaba. Miami Midtown'dan şahane bir gündeyiz. Benim için çok özel bir gün çünkü Türkiye'nin en genç rap sanatçısı Patron benimle beraber. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ ol ablacığım, iyiyim.
on gün süper burada değil mi?
Süper burada her şey.
on gündür beraberiz.
Bu arada Türkiye'nin en genç sanatçısı dedin ama yani en genç rapçisi dedin ama aslında değilim tabii ki.
Değil mi?
Birçok genç var. Buradan hepsine selam olsun.
En genç başka türlü diyelim.
Ama senin gözünde.
Gözümde sen Türkiye'nin bir tanesisin.
<laughs>
Türkiye'nin en bir her şeyi sensin. Dünya sanatçısı yirmi sekiz Şubat'ta tanıştık biz Ege'yle.
Teşekkür ederim. Evet.
E, Çırağan Oteli'nde çalıştı, tanıştık, sohbet ettik. Miami'de yatırım yapmayı düşünüyorum dedi. Aradan bir ay bir gün geçti.
Evet.
Neredeyse bugün tapumuzu alacağız artık. Nasıl geçti bu süreç Ege'cim, patroncum, anlatır mısın bize?
Vallahi ablacığım senin sayende çok kolay geçti.
Estağfurullah.
Ben e, merak edenlere nasıl bir yol izledim onu da söyleyeyim. Ben Emel ablanın YouTube videolarını izliyordum. Ve kendim yazdım. E, İstanbul'dayken bir yakaladım. Kendisi çok meşgul.
Estağfurullah.
<laughs> Ve yoğun, mütevazi olduğuna bakmayın, çok meşgul. Ve e, bir gün kopartabildim İstanbul'da ve tanıştık. Planlarımı anlattım. E, ne kadar yapılabilir aslında olduğunu gördük. İşte konuştukça e, daha da beni heyecan sardı ve ben bunu yapmalıyım diye. Çünkü bir şey gece yattığınızda sizi uyutmuyorsa.
Hep söylüyorsun onu çok seviyorum.
E, evet, evet. Yani işte neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilmiyoruz.
O lafı çok seviyorum.
Yanlış yaptığımız zaman aslında birçok tecrübe ediniyoruz. Pahalı tecrübeler. Ama bir şey beni uyutmadığı zaman ben onun peşine düşüyorum ve Emel ablanın <clears throat> beni burada misafir etmesi, sağladığı kolaylıklar, e, gerçekten her şeyi daha da ulaşılabilir, ulaşılabilir kıldı. Ve programa uygun aslında o bana bir haftasını ayırdı. Burada, e, üç beş gün gezdik. İstediğimizi bulana kadar, heyecanlanana kadar. E, ve en sonunda yaptık.
Ama sen en kolay, en tatlı müşterilerinden biriydi Ege, patron.
<laughs>
Biz, e, üç tane ev gezdik. Üçüncüsünde patron tamam dedi, bu dedi.
Yurt dışında yatırım yapacaksanız da ben bunun Florida olmasından ve, e, agent'ımın Emel Hanım olmasından müthiş mutluyum.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben de öyle ablacığım.
Ben de seni tanıdığım için çok mutluyum. Çok teşekkürler. Welcome to Miami.
Rica ederim. <laughs>
Teşekkürler canım.
Ben teşekkür ederim.
Yok, ben teşekkür ederim.
<laughs> Hayır ben.
<laughs>
<laughs> Görüşmek üzere.